Merhaba arkadaşlar, Hülyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Size bugün çok basit, istediğiniz anda elinizde yumurta ve yoğurt varsa hemen yapabileceğiniz bizim bildiğimiz adıyla kaygana tarifi vereceğim. Evet arkadaşlar, 4 adet yumurtamı kırdım. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave edip çırpıyorum. Arkadaşlar yumurtalarımızı çırptık tuzla beraber. Yağımızı tavamıza döktük, biraz ısıttık. Şimdi yumurtalarımızı ilave edebiliriz. Gördüğünüz gibi tavaya olduğu gibi döküyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, diğer yüzünü de çevirdim. Arka tarafı da şimdi kızardıktan sonra altını kapatacağız. Evet arkadaşlar, kayganamız servise hazır. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.